Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşında görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım.
Maçka'dan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı.
Sessizce bir cigara yakardım, parmaklarımın ucunu yakardım. Üşürdüm, içim ürperirdi, kirpiklerini yer bakardım. Felaketim olurdu ağlardım. Ah, felaketim olurdu ağlardım. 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 Akşamlar bir
Akşamlar bir roman gibi biterdi.
Cezabel
Cezabel kan içinde yatardı.
Limandan bir
Limandan bir gemi giderdi.
Sen
Sen kalkıp ona giderdin.
Sabaha kadar
Sabaha kadar kalırdın.
Hayırsızın biri,
Hayırsızın biriydi fikrimce.
Güldü mü
Güldü mü cenazeye benzerdi.
Hele seni kollarına,
Hele seni kollarına aldı mı
felaketim
felaketim olurdu,
ağlardım.
Felaketim olurdu, ağlardım.
Ağlardım.
Felaketim olurdu, ağlardım.
Ağlardım. Felaketim.
Benden önce söylenmiş sözlerin haklılığını kızdım oldu zamanında. Ama inandığımda. Ömrümde her şarkı başka bir kapı açtı. Bu şarkının ardında sen, bu kapının ardındaysa benden önce söylenmiş sözler vardı.
Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Alemde savaşlar, çırpınışlar nihayetinde. Aşık olmak kısmetmiş ya. Sana aşık olmak kısmetmiş ya.
Seçtiğimiz hayatlar mı bunlar? Seçtiklerimiz mi? Bunca yokluk, bunca kırıklık, bunca acı. Seçtiklerimiz evet. Hayat bu sevgilim, çoktan seçmeli. Senin aşkınsa bir dönem ödevi.
Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin ya. Ölümlerden ölüm ben gelmezsen ya. Bir akşam çıkıp gelsen ölmezsin ya. Ölümlerden ölüm ben öleceğim ya.
Bir şarkı tuttum sevgilim, bir kapı açtım ikimize. İkimiz meğer çokmuşuz bu resme. Kapatmadan bu kapıyı yine de bu yaralar bereler sanaydı bileler.
Bu yaralar bereler sanadır bileler görenler aşkımı. Şahidim gök kubbe aşık bekletme.
Çok canım yanıyordu. Gördüklerimden ve göreceklerimden. Benim hayatta kanayan dizlerim yoktu bir tek. Benim de kanattıklarım vardı elbet. Ezdiğim kumlar ve geçtiğim yollar hala ismimi taşıyorlar. Hani demiştin ya en başında, ne başlangıçlar, ne aşklar, ne ayrılıklar diye. Yani demem o ki çok zor günler geçirdim vaktiyle.
Çok zor günler geçirdim vaktiyle. Firari endişeler nihayetinde. Aşk olmak kısmetmiş ya. Sana aşk olmak kısmetmiş ya. Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin ya. Ölümlerden ölüm ben gelmezsen ya. Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm veren öleceğim yar.
Bu şarkı sadece benimdi sevgilim ve ben büyük bahçeler istemiştim ikimize. Yazmışsın ya, onu sevebileceğimi düşünmüştüm diye. İşte sadece belki bu yüzden bu yaralar, bereler sanaydı. Bileler, göreler aşkımı.
Bu yaralar bereler sanadır bileler göreler aşkımı. Şahit gök kubbe aşık bekletme. Bu yaralar bereler sanadır bileler göreler aşkımı. Şahit gök kubbe aşık bekletme.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur eğri eğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben, ben bir deliyim. Açma pencerelerini, perdeleri çek.
Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydında, bir nişan yüzü, bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar, zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi ellerinden belli oluyor bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi ellerin, ellerin ve parmakların.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum. Küsen sesine, tenine tutundum. Çarptım ateşi sesime, ateşi tenime. Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana.
Zaman, zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir, söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman, zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konar penceremin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelen incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarından hoyratça doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa.
Sensizim, sana koştum iklimler boyu. Uykular yanar limon, uykular haram. Bir vapur geçer dalgasında savrulan ben. Dön yürek Yurduna, gurbet tenime dön, yanarım sana. Dön yürek yurduna, gurbet tenime dön, yanarım sana.
Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık, artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler ne için yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsemen, bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Ah, senin yüzünden kana batacağım. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.
Çanakkale Boğazı, Naraburnu açıkları. dört Nisan bin dokuz yüz elli üç, saat iki çeyrek. Uzun ve yorgun bir seferden dönen Dumlupınar denizaltısı, Naraburnu açıklarında İsveç bandıralı Nabol Çilebi ile çarpıştı. Sessiz, soğuk ve karanlıktı gece. Dumlupınar başından aldığı şiddetli darbeyle birkaç saniye içinde sulara gömüldü. Gemideki seksen bir kişilik mürettebattan sağ kalan yirmi iki kişi geminin arka bölümündeki torpido dairesine sığındı. Mahsur kalanların su yüzüne fırlattıkları telefon şamandırasıyla denizaltıyla temas kuruldu. Sağ kalan yirmi iki kişiyi kurtarmak için herkes seferber oldu. Bu arada oksijeni idareli kullanmaları için aşağıdakilere gerekti, gerekmedikçe konuşmamaları, şarkı, türkü söylememeleri, hatta sigara dahi içmemeleri söylendi.
Ancak